Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, ben Semih. Hatırlıyorsanız daha önce sola dönen Pegasus videosu yapmıştık ve Pegasus'u ryuga kullanıyormuş gibi sola çevirmiştik ve gerçekten çok iyi bir performans almıştık. Bugün de sola dönen Pegasus'u diğer, şöyle göstereyim, efsanevi Beyblade'lerle kapıştıracağım arkadaşlar. Bakalım efsanevilere karşı normal Pegasus'tan fazla puan alabilecek mi? Aslında tamamen bu kıyası yapmak için ee, bu kapışmayı yapacağım. Önceki videoda, yani normal Pegasus'un efsanevilere karşı kapıştığı videoda Pegasus beş puan alabilmişti. Bakalım sola dönen Pegasus efsanevilere karşı kaç puan alabilecek? Net sürekli bozulup duruyor, o yüzden durduracağım Beyblade'i. Tahminlerinizi yoruma yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bence altı veya yedi puan alacak ama ben altı puan diyorum. Sola dönen Pegasus altı puan alacak diğer on efsanevi Beyblade'e karşı. Siz de tahminlerinizi aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Oradan bilen birinin yorumunu başa sabitleyeceğim arkadaşlar. Onun dışında sizin de tahminlerinizi görmüş olacağız. Hazır yorumlara inmişken bir de videoya destek vermek amaçlı like atarsanız sevinirim. Videonun sonunda video hoşunuza gitmezse like'ınızı geri çekebilirsiniz. Bu şekilde şimdi kapışmalara geçebiliriz. Kapışmalara geçmeden önce arkadaşlar biliyorsunuz kanalda bir katıl çekilişi var ve bu katıl çekilişinin ödülü bir Meteor l-drago Absorb ya da şu şekilde AliExpress'ten alabileceğiniz Midfake bir Beyblade arkadaşlar. İki tane ödülü var bu katıl çekilişinin. Peki bu katıl çekilişine katılmanın şartı ne? Yapmanız gereken tek şey şu an ekranda gördüğünüz katıl üyeliklerinden bir tanesini satın almak. Aldıktan sonra katıl çekilişine katılmış oluyorsunuz. Aldığınız üyeliğe karşılık olarak size bir çekiliş hakkı tanımlanıyor ve yirmi beş Şubat'ta bu çekiliş hakkına göre isminiz çarka yazılıyor. Eğer çarkta isminiz çıkarsa, birinci olarak çıkarsa bu iki ödülden bir tanesini seçiyorsunuz. İsterseniz ben Meteor l-drago Absorb almak istiyorum diyorsunuz. İsterseniz de ben AliExpress'ten bir Beyblade almak istiyorum diyorsunuz. Birinci ödülünüzü seçtiniz. Sonra çark bir daha dönüyor. Eğer hala geride çekiliş hakkınız kaldıysa ikinci ödülü de kazanma ihtimaliniz var. Bundan kaynaklı çekiliş hakkı yüksek olan üyelikleri almak iki ödülü kazanmak için şansınızı yükseltiyor. Şimdi kapışmalara geçebiliriz. İlk kapışmayı Jade Jupiter'e karşı yapacağım. Bakalım sonuç ne olacak? Birinci tur. Önceki videoda saha kırıldığı için bu videoya arkadaşlar eski sahamla başladım. Yani o kadar da şey değiliz. Zengin değiliz yani. O kadar da hiç değiliz yani. Ondan kaynaklı eski sahayı kullanıyorum. Umarım görüntüsel olarak çok böyle hani gözünüze batan bir durum yoktur. Evet, Pegasus saldırmayı denedi ama bir şey çıkartamadı. İlk turda sanırım Jade Jupiter puan alacak. Sakin bir başlangıç oldu. Sakin bir başlangıç oldu. E artık hadi dur Pegasus artık be. Hız çalıyor ya sola döndüğü için. Jade Jupiter bir sıfır öne geçiyor. İkinci tur.
Jade Jupiter saldırıları çok iyi absorb ediyor. Yani baksanıza vuruyor o kadar ama hiç. O çok ufak bir geri tepmesi var. Umurunda bile değil. Performans ucu kauçuk olduğu için e, sürtünmesi yüksek, sahaya tutulması yüksek. Bundan kaynaklı saldırılar onu çok fazla etkilemiyor. Gördüğünüz gibi gerçekten çok iyi bir defans Beyblade Jade Jupiter. Hani eleştiriyoruz, az süre dönüyor vesaire ama atak türlerine karşı gerçekten çok iyi bir performans sergileyebiliyor. Bu turda efsaneviler sanırım bir puan alacaklar Jade Jupiter sayesinde. Biraz daha sakinleşti şimdi ikisi de. Jade Jupiter'in dengesi bozuk ama bir şey çıkamaz buradan. Aynen öyle. Jade Jupiter iki sıfır Big Bang Pegasus'u, sola dönen Big Bang Pegasus'u yeniyor ve efsaneviler takımını bir sıfır öne geçiriyor arkadaşlar. İkinci karşılaşma Side Kronos olacak. Birinci tur. Side Kronos'ta saldırılı emebilen bir Beyblade ama yine gördüğünüz gibi Jade Jupiter kadar değil. Performans ucu çok önemli yani burada. Gördüğünüz gibi geri tepmeleri görüyorsunuz. Pegasus epey bir yavaşladı ama hız çalması da hızlı çalıyor yani aynı zamanda ters yöne döndüğü için. Sağlam bir vuruş. Buradan sağ dışı çıkmaz gibi geldi bana ama Side Kronos yine puan alacak gibi. Güçlü Beyblade'leri sona bırakıyorum arkadaşlar. Bunu açık açık söyleyeyim. l-drago'yu, Nemesis'i sona bırakıyorum. Haberiniz olsun. O yüzden so- videoyu sonuna kadar izleyin bence. Side Kronos bir sıfır öne geçti. İkinci tur. Hmm, Side Kronos güzel bir karşılama yapıyor Pegasus'a ve bir sıfır öne geçiyor. Pardon, iki sıfır öne geçiyor. Efsaneviler takımı da bu sayede iki sıfır yine Pegasus'a karşı öne geçmiş oldu. Üçüncü karşılaşma Castle Coddle'a karşı olacak. Birinci tur. Hmm. Castle Coddle sahanın dışını boyladı ve Pegasus bir sıfır öne geçti. Durdurması gerçekten zor. İkinci tur. Garip bir kapışma ve beraberlik geldi bu turda. Skor hala bir sıfır. Üçüncü tur. Castle Coddle sahanın dışına yolladı Pegasus'u. Pegasus bana saldırmaya geldi. Durdurmaya korkuyorum elimi keser diye. Bir önceki video şöyle. Pegasus değil ama l-drago elimi bu şekilde kesti. <laughs> O yüzden korkuyorum bir ufak. bir bir oldu skor. Dördüncü tur. Gerçekten çok hırçın bir kapışma oluyor. Ve Castle Coddle iki bir Big Bang Pegasus'u yeniyor. Toplamda da Efsaneviler takımını üçüncü puanı getirdi. Efsaneviler üç sıfır firesiz gidiyor. Yani bilmiyorum, Big Bang Pegasus, sola dönen Pegasus biraz puan alması lazım. Normal Pegasus beş puan almıştı çünkü. Şöyle bakalım, puan alabilsin diye bir Anubis'e karşı kapıştırmak istiyorum. Bakalım kazanabilecek mi? Birinci tur.
İlk turda beraberlik geliyor. Yani ne yapacağım bilmiyorum. Biraz önce Pegasus'u bir ufak durdurmaya çalıştım. Yine sanırım elim kesildi. Bakalım <laughs> devam ediyoruz. Çok sıkıntılı bir video. İkinci tur. Bir beraberlik daha geldi. Bir beraberlik daha gelirse bu turu artık ben beraberlik olarak sayacağım arkadaşlar. Üçüncü tur. Oo, Anubis. Skoru aldı Pegasus'a karşı. İnanılmaz. Sola dönen Pegasus yenilmelere doyamıyor. Bu arada sahadan ufak birkaç parçalar görüyorum etrafta. Kırıklar var. Onu ben artık videonun <laughs> sonunda buraya bir yere fotoğraf olarak koyarım. Şu an araştıramayacağım. Ee, bir sıfır Anubis öne geçti. Dördüncü tur. bir bir oldu skor. Bu sefer de Anubis sahanın dışını boyladı. Çok garip bir video oluyor. Çekmekten biraz zevk almıyorum diyebilirim. Yoruluyorum. <laughs> Ama bakalım. bir bir oldu skor. Beşinci tur. Anubis çok sağlam. Anubis beraberlik geldi. Arkadaşlar ben bu turu ya beraberlikle saymak istemiyorum. Hani tüm puanlar olsun vesaire gibisinden. Bir tur daha oynayacağım. Artık kaçıncı tur oldu bu ya? Vallahi sayısını bilmiyorum. Of. Anubis. İnanılmaz bir performans. Sola dönen Pegasus'u yok etti resmen. Ve puanını aldı. iki bir yaptı. Toplamda da efsaneviler takımı dört sıfır öne geçti. Sıradaki karşılaşma Fenglion'a karşı olacak. Sola dönen Pegasus bu videoda biraz bahtı kara gerçekten. Bakalım Fenglion'a karşı nasıl bir performans sergileyecek. Birinci tur. Fenglion sahanın dışına yolladı Pegasus'u ve bir sıfır öne geçti. Pegasus hemen şu an sahanın yanında dönüyor ama durdurmaya korkuyorum. Demir elime bir şey yapar diye. Neyse üstünden durdurdum. bir sıfır Fenglion öne geçti. İkinci tur. Sağlam, çok sağlam vuruşlar ya. Çok iyi. Neyse arkadaşlar bir like atmayı unutmayın. Ben enerjimi tekrardan topluyorum. Evet. Sanırım bu turu Pegasus, şey, e, Leon alacak. Ve toplamda beş sıfır öne geçecek efsaneviler. Gerçekten Pegasus'tan hiç beklemediğim bir performans oluyor. Bakalım artık çok sonlara geldik. Leon puanı aldı, iki sıfır yaptı ve efsaneviler toplamda beş sıfır öne geçtiler sol dönen Pegasus'a karşı. Beklemiyordum böyle bir sonuç, açık söyleyeyim. Bakalım videonun sonunda nasıl bir sonuç olacak artık. Kırık parçalar görmeye devam ediyorum, onu koyacağım. Fotoğraf olarak yani biraz önce falan koymuşumdur büyük ihtimalle. Sıradaki karşılaşma Warriors'e karşı olacak. Bakalım hangisi kazanacak. Birinci tur.
Variares atak modunda bu arada. Çok iyi saldırılar oluyor. Sağ dışı gelmedi ikisinden de. Bakalım hangisi kazanacak artık. İş dönmeye kaldı. Pegasus alır gibi burada puanı. Bilemiyorum ama. Evet, Pegasus bir sıfır öne geçiyor. İkinci tur. Oo. Yine çok sağlam bir vuruş geldi. Ortalığın anası biraz ağladı gibi. Bir bakacağım <laughs> sağa sola. Nerelere darbeler geldi bilmiyorum. Telefona geldi. Beyblade öyle gördüm. Bir bakacağım. Bu turda beraberlik, Pegasus hala bir sıfır önde. Sağa sola baktım, pek bir hasar yok gibi. Şimdi sıradaki tura geçiyoruz. Gözümü biraz kısarak izliyorum yani. Başıma bir şey gelecek diye. Variares Pegasus sahanın dışına yolladı. Ve skor bir bir oldu. Kısa bir yorum yapmak gerekirse şu ana kadarki performansla alakalı. Pegasus gerçekten güçlü vuruşlar yapıyor. Evet. Ama şöyle bir durum var. Kazanamıyor arkadaşlar. Tıpkı Fenerbahçe gibi diyebiliriz. Dördüncü tur. Skor bir bir, beraberlik geldi. Artık kaçıncı tur olduğunu ben de hatırlamıyorum arkadaşlar. <laughs> Variares biraz daha geç sahanın dışına çıktı. Yavaşlatıp koymuşumdur. Yani ondan <laughs> kaynaklı puanı Variares'e vereceğim. Normalde vermezdim böyle ufak tefek farklarda ama artık arkadaşlar her Beyblade'le elli tur kapıştıramam yani, sürekli beraberlik olup duruyor. Variares kazandı. Toplam skorda da efsaneviler altı sıfır Pegasus'a Pegasus'u yeniyorlar diyelim. Sıradaki karşılaşma Flash Sagittario'ya karşı olacak. Bakalım hangisi kazanacak. Birinci tur. Flash'ın da demiri sağlam yani. Büyük ihtimalle yine bir uçuk kaçık bir şeyler göreceğiz. Neyse, birbirlerini counterlıyor gibi görünüyorlar. Pegasus birinci puanını alıyor. bir sıfır. İkinci tur. Sağlam vuruşlar. Oo, bariyerin üstünden atlattı Sagittario'yu. Gerçekten garip bir teknik. Sonunda puan aldı. iki sıfır Sagittario'yu yeniyor. Toplam skorda da efsaneviler altı. Sola dönen Pegasus daha sadece bir. Dur. Mal ya. Sıradaki karşılaşma Phantom Orion'a karşı, bakalım Pegasus puan alabilecek mi? Birinci tur. İlk turda klasik beraberlik geldi arkadaşlar. Şaşmıyor zaten, biliyorsunuz. Beraberlik geldi. İkinci tura geçelim. İkinci tur.
Bakalım sahanın dışına atabilecek mi? Yani gerçekten güzel kapışmalar seyrettiriyor. Ona laf yok. Ama galibiyet alamıyor. Ha, bir de videoyu çeken kişi sizseniz sürekli sağdan soldan beyblade toplamanız gerekiyor. Terledim ya. Bir like atarsanız çok sevinirim bu arada. Sağlam kalktı şimdi ata. Atabilecek mi sahanın dışına? Atamıyor. Atamadı. Oo, iyi vurmuştu bu arada. Bariyer korudu ama Orion'u. Evet. Phantom Orion Pegasus'a karşı bir sıfır öne geçiyor. Üçüncü tur. Atabilecek mi sahanın dışına? Bakalım. Yoksa bir puan daha mı verecek efsaneviler takımına? Gerçekten sağlam bir vuruş yapamadı bu turda niyeyse. Phantom Orion iyi idare etti diyebiliriz. Evet. Evet. Şimdi atağa kalktı ve Final Drive açıldıktan sonra Phantom Orion sahanın dışına yolladı. Skoru bir bir yaptı. Üçüncü tur. Artık arkadaşlar turları karıştırıyorsam kusura bakmayın. Big Bang Pegasus bir puan daha alıyor. Dediğim gibi turları karıştırıyorsam kusura bakmayın. Çok fazla beraberlik oluyor abi. Turları aklımda tutamıyorum yani. iki bir e, Phantom Orion'u yeniyor ve toplam skorda da arkadaşlar altı iki oldu. Efsaneviler altı, Big Bang Pegasus iki. Şimdi sıradaki karşılaşmaya geçelim. Artık sondan önceki karşılaşma Diablo Nemesis'e karşı, bakalım hangisi kazanacak. Birinci tur. Diablo atak modunda bu arada. Ben de iyice şey ortalığı kızıştırmaya çalışıyorum. Ama bir denk gelemedik. Denk geldiler. Bir sonraki turda Diablo'yu denge moduna alacağım, merak etmeyin. Evet. Bakalım hangisi kazanacak. İkisi de çok yavaşladı. Ve Nemesis puan alıyor burada arkadaşlar. İkinci tur. Nemesis yine zıplama modunda. Öyle bir modu yok bu arada arkadaşlar Nemesis'in. Benim Nemesis'im bozuk. Pegasus bakalım alabilecek mi puanı, saldırıyor ama sonucu göreceğiz. Ve skor bir bir oldu. Üçüncü tur.
Nemesis iki. Beraberlik geldi, kafayı yiyeceğim. Beraberlik arkadaşlar. Üçüncü tur. Beraberlik geldi. Dördüncü tura geçeceğiz şimdi. Dördüncü tur. Sonunda Nemesis Pegasus'a çaktı ve sahanın dışına yolladı Pegasus'u. Puanını da alıyor arkadaşlar. Efsaneviler. Lan gel artık be. Heh. Pegasus sahanın dışına almaya çalışıyordum da. Nemesis Pegasus'a iki bir e, yendi Pegasus'u ve efsaneviler toplam skorda yedi iki öne geçtiler. Artık son karşılaşma. Son karşılaşma l-drago Destroy'a karşı. Bakalım hangisi kazanacak. Umarım beraberliksiz bir şekilde biter. Hızlı bir şekilde videonun sonuna geliriz. Birinci tur. l-drago Destroy bir sıfır öne geçiyor. Hızlı bir şekilde. İkinci tur. l-drago Destroy hızlı bir şekilde iki sıfır öne geçiyor. İşte bu ya. Efsaneviler sekiz iki. Sola dönen Pegasus'u ağır bir hezimet, e, hezimete uğratıyorlar. Gerçekten daha önce ben bu kadar az puan alan bir Beyblade görmemiştim arkadaşlar. Sola dönen Pegasus güçlü dedik, sağlam dedik. Ama gördüğümüz gibi efsanevilere karşı hiçbir varlık gösteremedi. Sadece iki puan alabildi ve bir sürü beraberlik aldı. Beni yormak amaçlı her şeyi yaptı arkadaşlar. Bu video bu şekildeydi. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. İzlerken eğlendiyseniz like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu kadar da bir sonraki videoda konu ne olsun yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.